Buradaki mevzu aslında şunu söylüyor.
Yine sinyalleri veriyor.
Diyor ki siz de bizim sayemizde genel seçimde meclise girdiniz.
Hı hı.
Biz olmasaydık siz meclise girmeyecektiniz. Eğer siyasi ahlaktan ve bahsediyorsanız siz bizi amiyane bir tabirle bizi kullanarak şimdi meclise girdiniz. Sonra da biz istediğiniz bakanlıkları, talepleri vermeyince kalkıp bize siyasi şantaj yaparak kimi yerlerde e, C H P, kimi yerlerde H D P, kimi yerlerde de e, kendiniz kazanarak aslında asıl e, siyasi e, ahlaka örtüşmeyen tavırlar siz sergilediniz şeklinde bir açıklamada bulunuyor.
Hı hı.
E, benim de söylediklerimle aslında örtüşüyor. Yani yarın bizim en çok göreceğimiz şey, yani gelecekten, devadan ya da bağımsız gelen insanlar zaten partiler tarafından bir tepki olmayacaktır.
Hı hı.
Muhtemelen bu partilerin de kısa bir süre sonra bu birleşmeler sonrasında kapatılıp AK Parti ile birleştiği şeklinde bir açıklama yapılırsa da şaşırmayız.
Hı hı.
Özellikle Gelecek ve Deva için söylüyorum.
Evet.
Ama yeniden Refah özellikle son seçimlerde almış olduğu oy oranları nedeniyle ya seçimin başarılı partilerinden biri e, olarak görülmesi nedeniyle de e, ben e, bu davranışın e, hangi iller olduğu da çok önem arz ediyor ve gerçekten oradaki belediye başkanlarının açıklamaları da önem arz edecek.
Hı hı. Çok tabii ki.
Yani gerçekten baskı sonucu, yani halkta bir kanaat oluştur bir süre sonra.
Hı hı. Evet.
Gerçekten bir
Şimdi seçmen açısından da bunun ne kadar samimi ya da işte seçmenin de kışkırtmamak amacıyla yapılması da gereken bir şey.
tabii evet, yani eğer burada seçmende şu algı oluşursa, evet ya gerçekten iktidar tarafından bu belediye başkanlarına baskı yapıldı.
Onda da karşılık bulması gerekiyor tabii. Hı hı.
Bu belediye başkanları baskı sonucu e, iktidara geçti gibi bir algı oluşursa bir sonraki seçimde bu e, iktidara negatif yazar.
Evet tabii olmaz tabii. Hı hı. Tabii.
Ama yok, gerçekten kendi istek ve rızalarıyla bu şekilde bir e, katılım olduysa böyle bir durumda da zaten e, vatandaş bunu görür ve hizmet siyasetine, özellikle yerel seçimlerdeki belediye başkanlık seçimlerine ben hep şeye karşıyım.
Tabii. Hı hı.
Yani partilerin burada değerlendirilmesine karşıyım. Bireyler, oradaki belediye başkan adaylarının daha çok ön plana çıkması gerekiyor ama maalesef bizim ülkemizde ben az önce iktidarda dediğim gibi muhalefette de bunların yapılması gerekiyor.
Evet.
Yani gerçekten Türkiye'de bir, yani keşke bir şartel olup kapatsak da tüm siyasi partilerde bir bütün o kadrolar bir değişse.
Hı hı.
Yani gerçekten iktidarına da gidiyorsunuz, muhalefetine de gidiyorsunuz, ana evet. muhalefetine de gidiyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani belli başlı kişiler yerleşmiş oraya. Yani ülkeyi yapıp değil.
Yeniden bir format atılması lazım.
Yani yedi seçimdir. Mesela muhalefette ismini söylemiyor. yedi, yedi kere milletvekili olan adam var ya.
Evet.
Yani şimdi bunların da bir artık Türkiye'de şimdi gerçekten Türkiye seksen beş milyonda ciddi potansiyele sahip, ciddi imkanlarla katkı sağlayacak insanlar varken ama bu şekilde kısır döngüye dönüşmüş kadrolar nedeniyle e,
İşte imkanlardan faydalanmak açısından herhalde oradan geri kalmak istemeyen çok kişi var.
ya bir de şunu da e, söylemek istiyorum.
İşte o da siyasetin
Birçok milletvekili kişisel anlamda belki geçinemiyor ya.
Evet. Evet.
Bak ciddi söylüyorum. Yani bunlar kendilerini bile geçinemezken e, halka ne fayda sağlayacak? Bu durumu da söyleyeyim. Ya böyle çok sayıda da milletvekili biliyoruz.
Yani Türkiye'ye gerçekten o altı yüz milletvekilinin gerçek manada ama bilimle ama işte e, bir e, uzmanlığıyla devlete ve halka bir hizmet sunması lazım. Hı hı. Ama ben gittiğimde zaman zaman meclise de gidiyorum, görüşmeler de yapıyorum. O altı yüz milletvekilinin e, Türkiye'nin o potansiyelini temsil ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Ben bu konuyla ilgili e, başta e, Cumhurbaşkanı, AK Parti açısından Cumhurbaşkanı, e, C H P içinde Sayın Özgür Özel için ve diğer parti liderleri için de kadroların tamamının bir gözden geçirilip yeni e, nesillere ve yeni insanlara mutlaka e, fırsat verilmeli. Aksi halde mevcut kadrolarla işte olduğu bu oluyor, bir o oluyor, bu oluyor. Bu sıkıntılar devam eder diye düşünüyorum.